Herkese yeniden merhaba ve Vlogmas'in yedinci videosuna hoş geldiniz. Dünün yapmadığımız <laughs> bazı görevlerini bugüne kaydırdığımız için bugün yoğun bir gün olacak. Ama onu da şöyle düşündüm. Öğle yemeğine daha pratik bir yemek yapacağız. Salatayla Mert ilgilenecek. İşte ben de elmalı kurabiyelerin harcını hazırlayacağım. Akşam mesai bitince de hamurunu yapıp böyle bir terapi gibi eşliğinde öğlen sahtekarların birazını izleyip akşam da kalan yarısını izleyip o şekilde terapi niyetine bugün bir sürü elmalı kurabiye yapacağız. İki gün sonra da yola çıkacağız ama bunların hepsi iki gün sonranın vlogmasının konusu olsun. O yüzden yine hemen belirtelim. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu da beğenebilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. O yüzden şimdi hadi bir sürü işimiz var bugün. Elmaları soymakla başlayalım. Tam bir kilo elmayı, galiba bir kilo olması lazım bunun. Ve on bir tane elma, aslında bir kilo artı bir tane daha elma ekledim. on bir tane elmayı soyacağız. Sonra rendeleyeceğiz. Makineyle rendeleyeceğim bu sefer, elle yapamam çünkü bu kadar şeyi. Çünkü dörde bölüp dört yaptıktan sonra kırk dört tane dilimi rendelemekten bahsediyoruz. O yüzden hiç böyle bir zaman kaybına gerek yok. Bu arada da şuradaki Advent Calendar'larımızı açalım. Ve gün tüm hızıyla devam etsin. Çünkü bugün çok işimiz var.
Hemen şununla başlayalım. Aa, bunun şurası bir takıldı. Hemen şuradaki minik kardan adamın olduğu yerde yedi numara. Aa. Nasıl ya? bir, yedi. Hayır ya, ben bugün yedi mi dedim? Bugün sekiz. Neden öyle bir şey söyledim? Nedense bir hafta geçti diye üzerinden. Hayır, Vlogmas'ın yedinci değil sekizinci videosuna hoş geldiniz. <laughs> sekiz de burada. sekiz mi dedim az önce, yedi mi?
Vlogmas'in yedinci videosuna hoş geldiniz.
O kadar hatırlamıyorum ki şu an. Oh, en sevdiğim kinderlerden çıktı. Bunlar çıkınca mutlu oluyorum. Bunlar çıkınca güzel bir gün olacak demek oluyor. Bayılıyorum. Bunlar gerçekten en güzel kinderler. Bakalım Mert'in Advent Calendar'ından ne çıkacak? Hemen şurada mini bir şey çıkacak yine. sekiz numarada. Ve Bueno mini çıktı. Bu Bueno'nun hem normal sütlü çikolatası hem de beyaz çikolatası çıkıyor. Bence güzel boyutlar. Bugün bize hangi Nespresso kahvesi karşılayacak? yedi de burada. sekiz. Ben hala yediyi arıyorum bu arada.
sekiz hemen şurada. Oo, severim. Tokyo. En sevdiğim. Gerçekten en sevdiğim Nespresso kahvesi. Bayılırım. Şurada da hala Tokyo'larımız duruyor hem de. Bunları ben Eylül bitenlerde gösterdim galiba bitti diye ama hala aslında bitmemiş. Burada var ama arkada kaldığı için ben bitti zannediyorum. O yüzden güzel oldu. Artık akşam elma kurabiyelerimiz pişince de <laughs> birer tane çay içeriz yanına. Bir tadım testi yapmadan asla götüremem biliyorsunuz. Güzel çikolatalar çıktı bu arada. İkisinin de Kinder olması iyi. Hadi hemen kırk dört dilim elma rendelemeye gidelim. beş altı dakikada içlerini çıkarttım. beş altı dakikada da soydum. Soyduklarımı da bu arada elma ve tarçın karışımıyla biraz daha karıştırıp aslında onlarda elma cipsi yapacağım. Şimdi bütün elma burada. Bu arada on küçük elma, iki tane de orta boy elma olacak şekilde yaptım. Bir doksan tane falan kurabiye çıkaracağım. Çünkü bu kadar uğraşıyorum, buzluğa da koyalım istiyorum. Mert'in en sevdiği e, tatlı bu arada bu. Bu arada ben de bayılırım. Şimdi iki yüz gram şeker ekleyeceğiz buna. Zaten orijinali en iyisi şöyle oluyormuş böyle durumlarda. Bunu önceden yapıp bayağı birkaç saat soğutup iyice harcın birbirine geçmesi en optimal senaryoymuş. O yüzden iyi oldu. Güzel güzel karıştıracağız. Zaten birazdan şeker de eriyince artık yapışmaz bir kıvama gelecek. üç tatlı kaşığı da tarçın koyacağız ve ceviz. Cevizimiz de bol bol var. Bunu da artık hani kullanmak istiyoruz çünkü haftaya yokuz. Bu hafta da zaten limitli zamanda buradayız. Onun için iyi olacak. Şöyle yapsak. Bu bir de karışım, elmalı karışım için. Yani elmalar için bir karışım. O yüzden özellikle bunu kullanmak istiyorum. Zaten elimde bir tane daha var. Birkaç yıldır var bu bende. O yüzden bunda tarihi geçmesin. Şöyle üç kaşık ekledim. Var ya, mükemmel bir koku. Yani kış denilince elma tarçın. Sonbahar kış için. Yani müthiş bir şey bu. Elmayı pişirmek kimin aklına gelmiş acaba ilk? <laughs> Cidden farklı bir şey oluyor çünkü o zaman. bir yetmiş beş su bardağı diyor. Bunun hepsine dolduralım. Şöyle bunu da öğütelim.
Evet, hala Advent Calendar açamadım. Ama şimdi saat altı buçuk oldu. Dedim ki bu sefer de hamurunu yapalım. Sonra artık şeklini verelim, pişirelim. doksan tane kadar yapmayı hedefliyorum bugün. Umarım yapabiliriz. Of, gözümde de büyüdü bir tık ama artık hani şey noktasındayım. Buraya kadar yürüdüm. Buradan geri dönemem <laughs> noktasındayım. Onun için bugün artık bunu tamamlayacağız. Sonra hem yarının videosunu editlemem lazım. Hem seyahat çantası için bazı değişiklikler yapmak istiyorum. Onu birlikte yapalım istiyorum yani. Onu da anlatacağım Advent Calendar'ın yanında. Onun için bugün daha çok işimiz var. Ama hepsini halledeceğiz.
seksen ile doksan beş tane arası hamur neden işinize yarar? Hiç bilmiyorum ama şimdi burada sekiz yüz kırk gramdan bir hamur yapacağız. altı yüz otuz yedi gram çıktı. Bayağı sekiz yüz kırk gram şu anda. Pudra şekeri koyacağız. yetmiş gram. Hatta uzun zamandır bekliyordu ve çok az vardı. Bakalım ne kadar çıkacak. Bir de eleyelim bu arada. altı grammış <laughs> gerçekten de. Ve yeni paketi açıyoruz. İyi ki alıp bunları koyuyorum. Böyle acil acil gitmeme gerek kalmıyor markete. Tamam, şimdi sekiz gram hamur kabartma tozu. Tamam. Karıştıralım bununla bir homojen olsun. Önce kuruları karıştırmak her zaman daha mantıklı. Tereyağı ve yoğurdu da koyup devam edeceğiz. Her tarafı toparladım. Şimdi sahtekarları açacağım. Ve iki kaşık yoğurt, yarım kilo da bu oda sıcaklığındaki tereyağı kullanıp artık hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız.
Anlayacağım benim ortaklığıma hala üzülmüş olmalı be kız. Ben konuşmuyorum hiç. Siz de tehdit ettiler beni.
Ay, çok güzel görünüyor. Evet, seri üretim tamamlandı. Bu ilk tepsimiz. Sonra hemen ikinci tepsiye gidiyoruz. Bir kalite kontrol yapıldı şurada. Çok güzel olduğuna emin olduk. Müthiş. Bu harç arttı ve artık sonlara doğru sıkılmışım belli ki artık. <laughs> Harç arttığı için yeni bir hamur yaptım. Ama yeni hamur da yarım tereyağı vardı evde. O yüzden yarı tereyağlı olunca biraz böyle gevşek oldu. O yüzden böyle bir şey oldu ve sonlara doğru artık dediğim gibi sıkıldım ve böyle çift katlı yapmaya başladım. Ve bunun da ilk sırası eski hamurdan, buradaki kalanlar da zaten anlıyorsunuzdur farkı. Yeni hamurdan, yani toplamda dört, dört tepsi <laughs> elmalı kurabiyemiz var. İlk defa bir değişiklik yapacağız ve çayı diğerlerinden önce açacağız. Çünkü yukarı çıkacağım. Boğazım falan artık biraz yoruldum da. O yüzden bir çay içeyim istiyorum. O yüzden bunu içeceğiz şimdi. Bakalım sekiz numarada ne varmış? Peppermint likör. Oo, enteresan olabilir bu arada. Tam da şu anın çayı bile olabilir. O yüzden güzel. Bunu içeceğim şimdi. Yorumlarımı da zaten birazdan yaparım. Bir de bakalım Cupboard'dan ne çıkacak bugün. Yine sekiz numara. Bunun renklerine bayıldım bu arada. Buna bakarken Little Dreamer, küçük hayalperest gibi çevirebiliriz. Siyah, limon çiçeği ve lavanta varmış. Bu da enteresan ama bu bana daha çok enteresan geldi. O yüzden şimdi bunu yapacağım kendime. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim bugün neler yaptık. O kadar yoruldum ki ama neyse ki son tepsi pişiyor. Ondan sonra bir tepsi de böyle bir iki dakika daha tutacağım böyle bir kızarsın diye. Ondan sonra bugünkü işimiz bitiyor. Ve günün en güzel anına geldik. Advent Calendar'lara. Şu arkayı değiştirdim bu arada bugün. Öyle bir bir anda bir beş dakikada hani bir şeyin yerini değiştirirsiniz ya, öyle bir şeye geldi. İşte sabah e, cilt bakımı yapıyordum. Bir an düzenin pratik olmadığını fark ettim. Çünkü üstteki şu küçük ince olan çekmecede bir şeyler dik duramıyor. Bazı şeyler hatta sığmıyor bile yatay şekilde. Onun için dedim ki onu Yani daha dar olan stok ürünlerimi koyayım. İşte zaten birazdan göstereceğim ama ya da buraya koyayım ekranını. Pamuklar ve deodorantlarımı koydum oraya. Orası öyle değerlenmiş oldu. Üçüncü çekmecede de aslında parfümlerim vardı ve önceki halini çekmedim bu arada. Unuttum yani. Parfümleri biraz daha arkaya ittim. Zaten hani arka tarafını işte çok net göremiyorum diye çekmecelerin orası biraz daha ölü alan oldu. Böyle birkaç tane açılmamış parfüm var. Onları arkaya ittim. Böyle bir tane de kutulu olan var. İsviçre'den almıştım. Zürih'ten hatta. Zaten göstermiştim o zamanın videosunda. O kadar şey ki elime krem yetmedi. Sonra ön tarafına da işte açıktaki parfümlerimi, cilt bakım ürünlerimin hepsini dikey bir şekilde yerleştirebildim. O yüzden iyi oldu. Çünkü serumu falan işte böyle içinde hortum olan serumları bir süre sonra hani yatay koyduğunuzda hani ürün artık gelmemeye başlıyor. Çünkü biraz da çok da sıvı formda olmadığı için aslında. Onun için böyle dikey formda olması çok iyi oldu. Ve tabii ki şarjım bitiyor. Yani olabilecek her şey oldu bugün. <laughs> Advent Calendar'ı açmadan önce bir şarjımı değiştireyim. Sonra hemen buradayım. Artık şimdi Advent Calendar'larımızı açabiliriz. Hemen tabii ki Berlin Advent Calendar ile başlayacağız. Şöyle göstereyim hatta. Hediye paketinin güzelliğini de böyle birlikte görelim. Tahmin ediyorum kuru şampuan olabilir. Umarım deodorant değildir. Ama kuru şampuan olabilir. O kadar da farklı markalar seçiyor ki. Yani inanılmaz gerçekten. Gitmeyeyim derken yırtmak zorunda kaldım. Çünkü zaten buna bantlanmış. Kevin Murphy diye bir markanın Bedroom Hair yazınca anlamadım. Galiba saç spreyi bu. Çok iyice çalkalanmak gerekiyormuş kullanmadan önce. Çok tatlıymış rengi. Tam böyle gök mavisi, bebek mavisi. Çok tatlı. Ben gelelim Asam Beauty'ye. sekizi direkt gördüm bari. Bunlardan yana biraz zaman kazanalım ve beynimizi çok yormayalım. Beynimizi yormayalım derken Lego geldi aklıma. Bakalım ne çıkacak bugün de. Neyse şimdilik Asam Beauty'nin sekiz numarasındayız. Frosted and Fabulous. Samantha geliyor hep aklıma Fabulous deyince. Şurada da yazıyor zaten, e, soğutucu bir maskeymiş ve nemlendiriyormuş cildi. Aa, rengi çok güzelmiş. Tam parlament mavisi. Okyanus mineralleri içeriyormuş. Yani seviyorum bu tarz maskeleri. Daha bugün de kullandım. O yüzden iyi oluyor. Direkt almak çok aklıma gelmiyor ama özellikle böyle bir süre yapmadığım zaman yapınca anlıyorum aslında aradaki farkı. O yüzden güzel oluyor. Olabilecek her şey oldu. Allah'tan ama ağır değilmiş. sekiz numarayı böyle açacağım çünkü dağıldı. Şurada hemen Lumene'nin sekiz numarası. Bu da ağır. yirmi bir çok ağırmış. Ondan zaten fıydı hepsi elime.
Ay, bunların renkleri ne kadar güzel ya. Turuncunun bile rengi çok güzel. Düzleştirici ve parlaklaştırıcı bir şampuanmış. İçerisinde cloudberry varmış, vitamin C varmış ve bitki bazlı proteinler içeriyormuş. Ne kadar güzel duruyor rengi, bakar mısınız? Bayıldım. Çok güzel. Şimdi de Rossmann ve Harry Potter'la devam edelim. Rossmann'da sıra sekiz numara, o en büyük. Çok iyi. Tam şurada. sekiz numara. Yani bundan kesin böyle işte banttır, gözlüktür, öyle bir şey çıkacak galiba. Hafif bir. Aynen. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Güzelmiş. Şöyle bir tane saç bandı. Bunu kullanayım ya. Böyle bir şey lazım çünkü bana. Yüzümü yıkıyorum çünkü artık. Onun için gerçekten lazımdı. Güzel oldu. Sevdim. Yani daha önce olsaydı belki kullanmazdım. Bunu hani gereksiz de bulurdum ama şu aralar yüzümü sabunla ya da o A H B F, P, B H A ile galiba olan bu Cerin'lerin bir tane temizleyicisi var. Onu yıkadığım için saçımı sürekli topluyorum. İşte saçım önüme geliyor falan, bayağı hani böyle pratik olmuyor. Onun için bu güzel oldu. Yani almak aklıma gelmezdi ama varken kullanırım yani. O yüzden çok iyi oldu. Ve sıra geldi Harry Potter'a. sekiz numarasında direkt gördüm yine. Umarım kolay da bir şey çıkar. sekiz numara şurada. Kolay bir şey çıktı. Ay. Rosto çıktı. Tavuk rosto. Çok iyi. Bakalım kaç dakikada yapacağım <laughs> bu tavuk rostoyu. Yumurtaları falan kendiliğinden yapılmış hatta. Evet, bu galiba şey sadece. Bir tabağımız var. Üzerine şöyle şu şu şekilde yatıyor. Ve böyle de minik minik işte bunlar ne daha yumurta gibi ürünler var aslında. Aslında tam olarak şöyle göstersem daha güzel olabilir belki. Tam olarak şu şekilde. Ve neyse, en azından kolay bir şey çıktı. Güzel oldu. Bunu da bu şekilde koyacağız. Şöyle yatay bir vaziyette duracak. Şimdi başka bir konum daha var. Onu da anlatacağım. <laughs> Sonra yarının videosunu artık düzenlemem lazım. Çünkü yarının videosu yok. Bugün yapılacaklar listesi çok uzundu. Gerçek bir pazartesi günü yaşıyorum. Yani tahmin ediyorsunuzdur belki ama öncelikle anlatacaklarımı getireyim. Sonra yine buradayım. Yine buradayım. Hala bitmedi video. Bu arada size göstermediğim bir şey, daha doğrusu unuttuğum bir şey. Bangladeş'te komşularımız var ve gerçekten çok tatlı insanlar. Biz de Bangladeş'ten gelirken ev yapımı bir Tablo çok güzel. Gerçekten bayıldım. Ayrıca benim hani daha nispeten sade olduğumu biliyorlar. Çünkü mesela eşi çok güzel takılar takıyor. Çok da güzel yakıştırıyor bu arada ama hani hem yakışana yakışmıyor hem de hani ben çok sevmiyorum. Bana da inci kolye getirmişler. Bakar mısınız? Yani o kadar güzel ki. Şöyle tık tık mı açılıyordu bu? Evet, şöyle açılıyor. Şöyle kancası var ve böyle. Çok güzel bu arada. Yani hani derler ya her kadının bir inci kolyesi olmalı diye. Bu onlardan bir tanesi bence. Ve inci küpeleri de var. Çok güzel. Ve bakın şuna bakın şimdi. Kutusu böyle. Kocaman. Ve böyle. Bayağı bildiğiniz kocaman bir kutuda getirmişler. Çok güzel. Yani gerçekten diyecek hiçbir şeyim yok. Şimdi iki gün sonra bir seyahatimiz olacak. Onun için daha hiç hazır değilim. Ama şöyle bir çanta buldum bugün çekmeceleri düzenlerken. Bunu da Türkiye'ye giderken yapmıştım. Hani bir gecelik kaldığımızda sadece bunu alayım yanıma. Bir tişört, bir tayt alayım. İşte iç çamaşır, çorap alayım ve hani valizi yukarı çıkarmayalım mantığıyla. Böyle bir çanta hazırlamıştım iki yıl önce. Bunun içindekilere bakacağız. Ve hiç bilmiyorum bu arada bende ne olduğunu. Tam olarak şöyle görünüyor. Bir sürü ürün var. Hemen içini boşaltıp ihtiyacımız olanları tekrar içine koyup bu şekilde bir düzen oluşturacağız yine burada. Bir tane şampuan. Şampuan olsun zaten. Çok da iyi oldu. Bu dursun. Bu Yves Rocher'in bir şampuanıydı. Bir de Sinem'in getirdiği Sephora testerların içinden Jizu, Jizo, Jizu bilmiyorum nasıl okunuyor. Böyle şampuan ve saç kremi çıkmıştı. Bunu da koyacağım içine. Çünkü her an lazım olabilir. Bir de böyle tek kullanımlık paketli şeyleri koymak istiyorum. Çünkü bunların böyle tüplü olması beni ne bileyim hani saçma geliyor bana bir tık. Bir yandan da hani bunun içinde birkaç yıl kalma ihtimali var. Çünkü bir, bir gecelik bir yere gitme ihtimalimiz çok düşük. Hani böyle giderken dönerken Türkiye'ye ya da bir günlük bir yere gideceğiz de o zaman ben bu çantayı alacağım gibi. Onun için daha böyle tek kullanımlık testerlar olsun. Hani çok uzun uzadıya bunun içinde ürünler beklemesini istiyorum. O yüzden bir tık da değiştireceğim bunu. Kulak çubuğu gerçekten olmazsa olmaz, her yerde olmuyor çünkü. Bunları ekledim. Şimdi şöyle düşünelim. Banyo yaptık. <laughs> Dişlerimizi fırçaladık diyelim. Şu küçük, en küçüğünü koyacağım. Bir tane de diş fırçası. Bu zaten durabilir. Hani hiç gerek yok şu anda. Cildimizi nemlendirelim. Şöyle altı tane minik C vitamini ampullerinden koyacağım. Bu da tek kullanımlık yine aynı şekilde. Onlar biterse diye de şampuan ve saç kremi katı sabunları var. Bunları da koyabilirim. Şimdi bunu ben Mert'ten çarpmışım belli ki. <laughs> Douglas Man'in bir Kırışıklık karşıtı göz kremi. Bunu çıkartmak istiyorum. Atelier Rebel'un böyle bir tane minik lip balm var. Bunu da Türk Hava Yolları'nda veriyorlar. Amerika'ya giderken veriyorlar. Amerika'dan dönerken vermiyorlar. Ya da tam tersi, bilmiyorum. Annemden alıyorum bunları da, sağ olsun bana getiriyor hepsini. Çok güzel bir ürün ve naneli bir lip balm. Kesinlikle bulamadım. Satılmıyor. O yüzden bunu da buradan çıkartıyorum. Çünkü bu iki ayda yılda bir kullanacağım bir çanta <laughs> olacağı için böyle hani çok sevdiğim bir ürünü bunun içinde ziyan etmek istemiyorum. O yüzden bunu da çıkarttım. Yves Rocher'in bir tane yüz temizleme jeli varmış. Bunu da çıkarttım. Hiç gerek yok. Böyle bir günlük bir seyahat için yüz temizleme jeline hiç gerek yok. Zaten duştan çıktım. Cildimi nemlendirsem yeterli. Böyle bir tane gündüz kremi varmış yine Yves Rocher'in. Böyle bir tane daha gündüz kremi varmış Balea'nın. Ve <laughs> böyle bir tane daha krem varmış. Bu da neymiş? Bu da Yves Rocher'in. Yani neden böyle üç tane krem koymuşum buraya? Çok saçma. Tek kullanımlıklardan koyacağım eğer varsa. Bir de Rituals'un parlaklaştırıcı saç ve vücut spreyini koymuşum. Yine çok saçma. Tek kullanımlık bir şey koyalım. Birazdan onu da getireyim. O yüzden bunu da çıkartacağım. Şimdi bunların iki hamlelerini bulup geliyorum. Bir sürü şey anlatacağım diye buraları iyice dağıttım. Ama şöyle bir şey yapmaya karar verdim. En azından cilt bakım çantamı bugün yapıp yarın da makyaj çantamı yaparız birlikte. Hem de hazır olmuş oluruz diye <laughs> düşünüyorum. Şimdi neler var tekrar söyleyeyim. Sadece şu iki şampuan ve saç kremi var. Sonra kulak çubuklarımız, diş fırçasıyla diş macunu. Bu arada bu da o Türk Hava Yolları'nın çantasından çıkıyor. Almadım ben. Bilmiyorum yani bu satılıyor mu da. Ve altı tane de şöyle küçük ampul koydum. Şampuanı ve saç kremini çıkartayım. Hem şimdilik yer kaplamasınlar hem de zaten bunları koydum. Duşumuzu aldık. Kulağımızı temizledik. Dişlerimizi fırçaladık. Yüzümüze bir tane bu serumdan kullandık. Hem sabah hem akşam. Belki cildimi temizlemek isterim diye bir tane temizleyici koyuyorum. Akşamları cildimi nemlendirmek için şu iki tane kremi koyuyorum. Bunlar gerçekten çok güzel. Başka bir yedek temizleyici daha. Bu ince olduğu için zaten yer kaplamayacaktır. Retinol göz kremi ama bir günlük seyahatte göz kremi birazcık da şov. Hani yani kullanırsın. Bir şey de olmaz aslında, o kafadayım şu anda. Bir gün çünkü gerçekten bir gün. Gece kremimiz var. Gündüz kremi olarak şimdilik bunu koyuyorum ama bu çıkacak bunun içinden. Ve bu kalacak. Aslında bu da gündüz kremi, ne olur ne olmaz diye kalacak içerisinde. Saçlarımı şekillendirmek için şimdilik bunu koyuyorum. Bu zaten kullanılacak bu arada iki gün sonra bu çanta. Saçlarımı şekillendirmek için bu. Zaten bir iki günlük yeter. Ve daha önceki seyahatten kalan Dove'un deodorantı da yine burada. Sonra parfüm olarak da dedim ki Yves Rocher'in bu minik bir parfüm var. Advent Calendar'dan çıkan kokusuna bayılmadım. Onun için ne olur ne olmaz parfüm olarak burada durabilir. Dolu dolu olmayan hafif de bir Bir gecelik cilt bakım ve hani bir şey olmazsa, hani makyaj olmazsa da beni idare edebilecek bir çantamız hazır böylece. O yüzden bunu gönül rahatlığıyla şöyle kenara koyabilirim. Parfümünden deodorantına, diş fırçasından diş macununa, saç kreminden şampuanına, cilt bakım ürünlerine hepsini koyduk. Çok da güzel oldu. O kadar çok şey anlattım ki şu Pokka'nın çayını bir içelim, bir yorumlayalım bakalım. Çok merak ediyorum çünkü naneli ve likörlü. Arkadan tatlı tatlı geliyor. Naneli çay. Uf, çok iyi. Tam bir boğaz ağrısına birebir iyi gelecek bir çay. Yani şu anda boğazım ağrımıyor çok şükür ama çok konuştuğum için bir tık tahriş <laughs> oldu. Onun için bu çay bana çok iyi gelecek ve yaralarımı saracak gibi hissediyorum. Bu küçük ürünleri de çıkarttığım ürünleri de yerlerine koyacağım ki hani kullanılsın başka bir seyahatte diye. Çünkü hani bu çantayı da ara ara bakmam lazım. Uzun uzun kalmasını istiyorum. Yani iki yıl falan kalmasını istiyorum. Yarın makyaj çantasına bakacağız. Sonra da daha uzun seyahatlere götürdüğüm cilt bakım çantama bakarız birlikte. Ki içerisindeki ürünlerin de biraz devir daim olmasını istiyorum. Çünkü hani açıkta bir yıl kalmamalı bir ürün. Özellikle de cilt bakım ürünleri diye düşünerek böyle sürekli azaldıkça onu kendi rutinime alıp yenisini koyduğumuz bir döngüye gireceğiz. Onun için yarın makyaj, öbür gün cilt bakım çantamı merak ediyorsanız eğer gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Beni çok mutlu eder. Şimdi ben artık çayımı içeyim. Saatlerimiz kaç biliyor musunuz? yirmi iki yirmi üç. Ve hala yarının videosu yok. <laughs> Onun için ben yarının videosunu düzenlemeye gidiyorum. Bu videoyu da burada kapatıyorum çünkü artık anlatacak pek bir şeyim kalmadı. Video düzenledikten sonra da nasıl uyuyacağımı gerçekten bilmiyorum. Bayılacağım galiba. Onun için yarın tekrar birlikteyiz. Bugün çok verimli bir gündü. Ve yarın tekrar birlikte olduğumuz için de çok mutluyum. Şimdilik hoşça kalın.